Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta efsane şeyler yapacağım. Yine Brawl Pass'i fullledim. Fulllemedim aslında. Bu sefer o kadar da okullar açıldığı için bu sefer şey yapamadım. Tam fullleyemedim de. Yine de 42'ye geldik. Yine bu sefer sürpriz olarak Brawl Pass'i alacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kulübüm Türkiye diye bir kulüp. Türkiye kulübündeyim ben. Arkadaşlar kulübümüz şimdilik dolu. Şu anda kulübümüz sıralamalarda 300. sıradaydı. Neyse hemen dilerseniz hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi ben buradan elmasları toplayayım. Hemen 10 elmas, 20 elmas. Hemen oldu zaten. 10 elmas daha. 200'den fazla olacak. 207, 217, 227. Oh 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 oh, çok güzel. Çok güzel arkadaşlar, elmaslarımız şu anda çok fazla yükseldi. Hemen Brawl Pass'i aldım. Arkadaşlar şu görüntüye bakın, çok güzel. Hemen Brawl Pass'imizin ilk kademesindeki Prenses Shelly'yi aldık. <coughs> Hemen şimdi şey yap. Ay. <laughs> Hemen şey yapmayı da istiyorum. Hemen eşi de alalım. Ve hoş geldin Ash.
I am the king and will not be.
Yeni kromatik savaşçımız Ash.
I am the king and king, king and will not.
Temizlemesi gereken çöpler Ash'i deli ediyor.
Will not, will not, will not be.
Hasar aldığında veya verdiğinde daha da çok öfkeleniyor. Öfkesiyle daha hızlı ve tehlikeli hale gelse de zamanla sakinleşiyor. Ash. Yeni kromatik savaşçı. Arkadaşlar, burada görevi de gelmiş. Arkadaşlar geçen videoda grip çıkınca yanlış okumuşum. Kesat'ı kasat diye okumuşum arkadaşlar. Heyecanla. Neyse arkadaşlar hemen güç puanlarımızı da eşe basalım. Nerede? Heh, burada. Al bakalım eş. Eş bunu da al sen. Bir dakika. Dükkanda şey var mı? Yok. O hediye olan güç puanı gitmiş. Neyse. Şu altınları da alalım. Altınlar lazım olacak. Eşi basacağız. Dur bakayım. Şunu alalım arkadaşlar. Eşe basalım. Şu 50'yi de basalım eşe. Arkadaşlar bu arada bu video hafta sonu gelebilir ya da başka bir zaman da gelebilir, bilemiyorum. Ama büyük ihtimalle bugün gelir. Yani öyle şey değil yani. Stok video olmaz yani büyük ihtimalle. Ama olabilir. İnşallah olmaz yani. Bu arada basa basa artık bir dakika kaç seviye oldu?
Kaç seviye? Ana. Şeyin yeri değişmiş. Yükseltme yerinin. 6. seviye oldu. Bir kere daha şey olursa. Bir dakika, önceki sezondakini de alalım. 7. seviye oldu. Şu anda eşi bas. Güzel. Bu arada arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6 tane çıkarmadığımız karakter kaldı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir şekilde hesabımız güzel yani. Güzel oldu çok da hesabımız. Altınları alalım. Hep unutuyorum altınları almayı. Şu rozet paketini de alalım. Güzel şeyler çıkarsa. Aa, Mortis'in alkış rozeti geldi. Çok tatlı. Alkış rozetlerini çok seviyorum ben. Hele ki rozetlere hastayım arkadaşlar ben ya. Rozetlere hastayım. Bu arada inşallah güç puanı kaçırmıyoruzdur. Bunları basarken. Heh. Az kalsın kaçırıyordum bu arada. Ay, yanlışlıkla açtım. Hepsini sonra açacaktım. Aha, altın. Alt tarafa hiç bakmıyorum. Ay. Yine mega kutuları en son açacağım arkadaşlar. Aha, 50 daha. Eşe. Yalnız maxlarız diye düşündüm. Maxlayamıyoruz. Abi. Şunları alalım. Al. Bunu da al. Bunu da. Rozetleri de alalım. Kutuları en son açacağım arkadaşlar. Bir dakika, başka rozet kalmadı mı? Kalmamış. Önceki sezona bakalım. Önceki sezondan alt tarafa bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Hiçbir şey yok altta. Tamam abi. Önceki sezonda gitti. Arkadaşlar bu sefer videoyu daha şey çektik. Ne? Ben niye en baştan başlamadım? <laughs> Anlamadım arkadaşlar. Neyse. Hemen şu mega kutuya. Keşke mega kutuları en son açacaktım ya. Dur. Büyük ihtimalle ama maxlayabiliriz bak. Bugün. Bir dakika. Aa, kumbara! Çok korktum bu arada. Yüreğime indi.
I am the king and will not be. I am the king and king, king and will not.
Buzz Velociraptor ve can kurtaran olarak çalışıyor.
Will not, will not, will not be.
Sürekli olarak torpido şamandırasını atabileceği birilerine zarar ancak fırlatma konusunda biraz fazla heveslidir. Abi arkadaşlar ya Buzz çıktı. Arkadaşlar ben Buzz'ı çok seviyorum. Yalnız arkadaşlar Supercell çok teşekkür edelim. İki tane üst üste. İlk önce kumbara sonra şey, çok güzel.
Çok güzel. Abi ya. Çok sevindim. Çok çok çok. Birazcık susacağım arkadaşlar. Belki konuştuğum için. Çok korktum. Üstü kalsın, çok korktum bu arada. Mega kutuları en son söylediğim. Çok korktum. Aha. Oy, hızlı alalım. Bir dakika, ben bir oranlarıma bakacağım. 7 tane, pardon 4 tane şey çıkmış bile. Dur, mega kutu. Destansı. Destansı derken? Destansı ne var abi? Niye destansı savaşçı oranım var benim? Herhalde oyun bug'a girdi, bilmiyorum. Ama benim niyeyse destansı savaşçı oranım var ve son şeyler. Onu yükseltmeyeceğim. Abi yüreğime indi orada ya. Ben niye hep üstü açmışım? Alt tarafı açmamışım. Kendim sorguluyorum şu anda. Öfke ilacı. Şeyin, eşin aksesuarı çıktı. Bu arada niye Supercell niye bu arada eş ismini koydum buna? Aha, tamam. Meteor hızı. Arkadaşlar böyle giderse hesabı maxlayacağız yani. Kısa bir süre içinde. Ama herkes maxladı hesabı yani. Hesaplarını. Bu arada artık içimden şaşırıyorum ya. Aa, bitti. Önceki sezon da yoktu. Bir dakika, altlarda mega kutu, mega kutu, mega, mega, mega kutu, mega kutu, mega kutu. Heh. Tamam. Arkadaşlar şimdi 10. seviyenin mega kutusundan başlayarak çok güzel şeyler çıktı arkadaşlar bugün. Aha. Heh. Yıkım. Yıkım, bir yıkım eksikti var ya. Daha hiçbir şey çıkmayacak. Üst taraf da fullendi. Alt tarafı da fullüyoruz. Daha doğrusu fullenmedi üst taraf. İnşallah atladığımız bir mega kutular olmaz. Çünkü geçen videoda az kalsın, Griff'i çıkardığımız videoda az kalsın. Bir dakika.
<coughs> Şey oluyormuş. Mega kutu kaçırıyormuşum. Bakalım bakalım. Hiçbir şey kalmadı. Arkadaşlar son olarak şeyle de Ash'le de bir şey yapalım. Maç atalım. Ama ondan önce şunlara bir bakalım. Evet abi, şey max neredeyse. Neredeyse Griff de max. Şunu maxlayalım. Maxla. Bunu da maxla. Güzel. Bunu da maxla. Güzel. 3 karakter daha maxladık. Mr. P. Ekstra yardımcı çıktı. Başka ne çıktı? Bir şeyler daha çıktı. Aynen. Yıkım çıktı. Başka ne çıktı? Bir de buzz çıktı. Abi yalnız 5 karakter kaldı. 46 karakterim var şu anda. Bir tane Ash'le, hatta hesaplaşma artı da açalım. Supercell sesimi duy. Hesaplaşma artıyı artık knockout gibi kalıcı bir mod haline getir. Çünkü çok güzel bir mod gerçekten. Neyse, ilk defa oynayacağım ben de. Ha. Böyle. Çok güzel ateş ediyor bu arada. Ninja işi inşallah alabilirim ben. Aha. Shelly geliyor. Ay kaç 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 kaç. Ultisi var. Kaç. Haydi kaç. Tamam dur. Gel buraya Enes. Enes'miş adamın adı. Geldi. Şimdi geliyorum oraya. Geliyorum oraya. Allahu Ekber. Heh, evet. Şimdi abi burada ay şunu kıracağım. Heh, tamam. Şimdi El Primo gel buraya. Gel buraya El Primo. Gel buraya. Gel. Gel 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 gel. Şunu al. Şunu al sen. Sonra böyle öl. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar şimdi şu videoyu da bir şey yapalım. Videonun sonlarına doğru geliyoruz. Bu arada inşallah bir şeyi unutmamışımdır. Bu arada aksesuar işe yaradı. Çok işe yaradı aksesuar. <coughs> Bu arada arkadaşlar hasta değilim. Benim öyle boğazım bazen gıcık oluyor. Oo, 20 kupa ve çok güzel jeton kastık. Bir dakika. Ay, durun arkadaşlar ya, bir maç daha atalım. Aa, bu arada yeni görevler gelmiş. Bu arada saat şu anda 12. Yeni görevler gelmiş. Bir dakika. <laughs> Çıkamıyorum. Heh. Bolluk ve kıtlıkta bir maç daha atalım. Oradan bitirelim. Aa, hesaplaşma artıya girmemişim. Herhalde yok. Aynen girmemişim. Neyse arkadaşlar, bu maçta son maçımız olsun. Orada bir tane güç puanı var. Onu da alalım.
Tabii ki de eşe vereceğim bu güç puanını. Başka kime vereceğim? Eş dışında. Eşi de max diyeceğim. Hayır, hayır, hayır. Öl, öl, öl Rosa. Ay, ay çok korktum öleceğim diye. Ama bunlar sıfır kupa olduğu için. Şöyle bir de basalım. Hiç işe yaramayacak yerde şey bastım, aksesuar bastım. Neyse arkadaşlar, şimdi dur, diğer son iki adam nerede? 3 kişi kaldık. Biri benim, son iki adam. Ya nerede bunlar? Heh, burada. Öl, öl. Şunu da al. Ölecek. Bunu da alsın, ölecek. Ay hepsini aldı. Al sen şunu. Al. Al şunu. Ay tamam. Neyse arkadaşlar, zaten bu saatten sonra daha ölmem zaten. 8 yüklü bir eşim yani. Bu saatten sonra daha ölmem. Buzz'ı zaten hepiniz biliyorsunuz. Buzz'ı denemeyeceğim. Biliyorsunuz arkadaşlar siz beni. Ben böyle şeyleri yapmıyorum. Böyle adı nedir? Onun şeyleri. Eski karakterleri denemiyorum. Sadece yeni karakterleri deniyorum. Yani eskiden olan ve şu anda çıkan karakterleri denemiyorum video içinde. Ama tabii ki de sonradan kasıyorum. 500'e, en az 500'e kasıyorum sonradan zamanım olursa. Arkadaşlar neyse. O değil de şey de oldu. Şurası da geldi. Babam da yanımda şu anda. Eşe verelim. Kaç oldu? Aha. Tamam arkadaşlar, ben bunu ne yapıp edip maxlarım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Dur. Şunu yapayım. İçimde kalacak. Heh. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.